Çok ger- bir diyaloğa girmek istemem onunla.
Ee, Demet, Demet sana sorular da geliyor.
Hemen, hemen
Bir tanesi de şu, Demet'e sorum şu. Karantina günlerinde kimi uzaktan takip ve analiz edip de ay aslında ne iticiymiş, karantina bitsin kıymetini daha çok bileceğim dediği kişiler var mı?
<clears throat> Tabii ki var. <laughs> Bir kere yani şimdi senelerce kavgalı olup yani iş konusunda yok sen kraliçesin, yok ben kraliçeyim. Benim albümüm daha çok sattı, senin albümün daha hiç olmadı. Sen şöylesin, sen böyle, gel kucağıma otur, yok zirvede ben otururum falan deyip abuk subuk, e, ka-, senelerce kavga ettiğimiz Hande Yener'le biz inanın her gün, ama bak gün aşırı değil, her gün limonlu suyunu içtin mi, köpeklere mama verdik mi, onu yaptık mı? Ya her gün, yani geçen gün dedi ki Esra'yı aramak istiyorum. Esra'nın telefon numarasını falan filan. Esra nasıl üzgün biliyor musun? Yani o kıza, ka-, kadına diyor karşı nasıl mahcup oldum. Onun için söylediğim, attığım yorumlar böyle yerin dibine girdim. Demo diyor ne acayip bir şey bu dünya. Yani gerçekten çok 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 şeylerin farkına vardırdı. Ya Hande mesela, Hande ile daha böyle bir, e, çok meç olduk.
Demet.
Yani hiç ummadığın insanların ne kadar temiz kalpli ve yufka yürekli olduğunu görüyorsun. Yani tabii ki ailemi her gün arıyorum.
Hı?
İşte dayım, e, böbrek hastası, o şeye gidiyor, her gün hastaneye gidiyor. E, yani daha bir düşkün oldum. Yani dayımları ayda bir ararsam arardım. Gölcük'e gittiğimde tabii ki.
Şimdi aileye daha düşkün oldu. Peki Demet, senin kin tutmadığını, sana yapılanı hemen unuttuğunu da <clears throat> biliyoruz. Bu süreçte hayatımdan tamamen çıkarttım, sildim dediğin kaç kişi var?
Ya hayatımdan zaten çıkarttığım insanlarla görüşmüyorum biliyorsun Gülşen. Seninle de çok sık konuşuyoruz ama yani hani, e, aman onun da yaptığı bir şey değilmiş, affedilebilirmiş dediğim insanlar var ama hiç, e, yani bir daha hayatıma sokmayacağım insanlar var tabii ki.
Evet.
Yani bu süreç aslında insana bir sürü şey öğretiyor, hepimize olduğu gibi. E,